Kraliçe Hatşepsut Krallar Vadisi Tapınağı kazılarında çıkarılan merhem kavanozu ve kapağı, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmoz üçün ortak saltanatında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen eser, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur. Lord Carnarvon ve Howard Carter tarafından bin dokuz yüz on ikide kazılmıştır. Buluntuların bölünmesinde Carnarvon tarafından satın alındı. Carnarvon koleksiyonu, müze tarafından Lady Carnarvon'dan bin dokuz yüz yirmi altı yılında satın alındı. Kraliçe Hatşepsut Tapınağı'ndan çıkan parlatma taşı, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmoz üçün ortak saltanatında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen eser, traverten Mısır kaymaktaşından yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi bir ila bin dokuz yüz yirmi ikide, Yukarı Mısır, Töbes, Deir el-Bahri, Hatşepsut Tapınağı, temel kazılarında çıkarılmıştır. Müze kazıları, buluntular bölümünde müze tarafından bin dokuz yüz yirmi iki yılında satın alındı. Traverten Mısır kaymaktaşından biçimlenen çift kabuklu taş, on sekizinci Hanedanlık, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmoz üçün ortak saltanatı hükümdarlığında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz yılları arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen çift kabuklu taşlarda, iyi tanrıça Maatkare, onu, babası Amun-Re için anıtı olarak, hayattayken yaptığı Djeser Djeseru Amun'un Hatşepsut'un morg tapınağı üzerindeki kordonu yaptı. Bazen şekilleri nedeniyle istiridye kabuğu olarak tanımlanan bunun gibi taşlar, muhtemelen binanın yapımında kullanılacak çekiç taşları gibi bir tür aleti temsil eder. bin dokuz yüz yirmi altı ila bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, Yukarı Mısır, Töbes, Deir el-Bahri, Hatşepsut Tapınağı, temellerindeki müze kazılarında ortaya çıkarılmış ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında müze tarafından buluntular bölümünde satın alındı. Kraliçe Hatşepsut'un kraliçe unvanlarının yazılı olduğu küresel kavanoz, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, ikinci Tutmos'un saltanatı ile üçüncü Tutmos'un yedinci yılı, milattan önce bin dört yüz doksan iki ila bin dört yüz yetmiş üç yılları arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen eser, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur.
Bu küçük küresel merhem kavanozunda şunlar yazılıdır. Kralın kızı, kralın kız kardeşi, Tanrı'nın karısı, kralın büyük karısı olan baş kraliçe, Hatşepsut, sonsuza kadar Re gibi yaşasın ve dayansın. Unvanlar bir kraliçeye aittir, ancak son cümle daha çok krallara uygulanır, bu nedenle kavanoz Hatşepsut'un yeğeni üçüncü Tutmose'nin naibi olduğu zamandan kalma olabilir. Kavanoz başlangıçta Hatşepsut'un kraliçesinin Batı Debes'teki uçurum mezarını döşemek için tasarlanmış olabilir. Kral olduktan sonra, Hatşepsut, önemli gördüğü kişilerin cenazeleri için hüküm olarak kraliçesinin unvanlarının yazılı olduğu malları bağışlamış gibi görünüyor. Yukarı Mısır, Töbes, Vadi Gabbanat el-Kurud, Vadi D, Tutmoz üçün üç yabancı karısının mezarından çıkarılan kavanozlar, Luxor'da, bin dokuz yüz on yedi yılında Vadi Gabbanat el-Kurud'daki bir numaralı mezar, Vadi D'den olduğu tahmin edilen diğer nesnelerle birlikte satın alındı. Kraliçe Hatşepsut'un mezar kazılarından çıkarılan Hatşepsut'un merhem kavanozu, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmoz üçün ortak saltanatında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen eser, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur. Merhem kavanozu, bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz yirmi dört yılında, Yukarı Mısır, Töbes, Deir el-Bahri, Hatşepsut Tapınağı, temel kazılarında çıkarılmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında, müze kazıları, müze tarafından buluntular bölümünde satın alındı. Yukarı Mısır'dan, Töbes, Vadi Gabbanat el-Kurud, Tutmoz üçün üç yabancı karısının mezarı Vadi D, mezar bir kazılarında, Birinci Dünya Savaşı sırasında bulundu. bin dokuz yüz on yedi yılında Howard Carter'dan satın alındı. Traverten, Mısır kaymaktaşı, kristal ve bantlı travertendir. on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık döneminde, üçüncü Tutmos'un saltanatı zamanında kaliteli işçilikle oyulmuştur. Lord Carnarvon ve Howard Carter tarafından bin dokuz yüz on ikide Yukarı Mısır, Töbes, Asasif, Hatşepsut Vadisi Tapınağı, temel kazılarında çıkarılan Kraliçe Hatşepsut'un çanağı, buluntuların bölünmesinde Carnarvon tarafından satın alındı. Carnarvon koleksiyonu, bin dokuz yüz yirmi altı yılında müze tarafından Lady Carnarvon'dan satın alındı.
Kraliçe Hatşepsut'un Krallar Vadisi'ndeki mezar kazılarında çıkarılan çanak ve yemek tabağı, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmos üçün ortak saltanatında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen eser, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur. Kraliçe Hatşepsut'un Krallar Vadisi'ndeki mezar kazılarında çıkarılan piriform kavanoz, on sekizinci Hanedan, Yeni Krallık dönemine ait olup, ikinci Tutmos'un saltanatı ile üçüncü Tutmos'un yedinci yılında milattan önce bin dört yüz doksan iki ila bin dört yüz yetmiş üç arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen kavanozlar, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur. Bu armut biçimli kavanoz, unguentleri veya yağları saklamak için kullanılırdı. Hatşepsut'un kişisel adı ve kraliçe olarak unvanları ile yazılmıştır. Tanrı'nın karısı, kralın sevdiği büyük karısı, iki ülkenin metresi, Hatşepsut, yaşasın. Kralın sevdiği büyük karısı, tanımı, bu kavanozun Hatşepsut'un kocası ikinci Tutmose'nin ölümünden önce yapıldığını gösteriyor. Kavanoz başlangıçta Hatşepsut'un kraliçesinin Batı Debes'teki uçurum mezarını döşemek için tasarlanmış olabilir. Kral olduktan sonra, Hatşepsut, önemli gördüğü kişilerin cenazeleri için hüküm olarak kraliçesinin unvanlarının yazılı olduğu malları bağışlamış gibi görünüyor. Ramose'nin mezarından keten ve kaplar olmak üzere iki taş kavanoz, yeğeni üçüncü Tutmose'nin üç yabancı karısının cenazesine bağışlanmış gibi görünüyor. Muhtemelen Yukarı Mısır'dan, Debes'ten, Vadi Kabbanat el-Kurud'dan, Tutmos üçün, üç yabancı karısının mezarı Vadi D, mezar bir orta traverten Mısır kaymaktaşıdır. Olasılıkla, Batı Debes'ten, Vadi Gabbanat el-Kurud, Vadi D, mezar bir, bin dokuz yüz on dokuz yılında Birinci Dünya Savaşı sonlarında bulundu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında aynı mezara ait olduğu tahmin edilen diğer nesnelerle birlikte, Howard Carter'dan satın alındı. Hatşepsut'un mezarı için temel depozitosundan model küp, kapak ve kavanoz, on sekizinci Hanedanlık, Yeni Krallık dönemine ait olup, Hatşepsut ve Tutmos üçün ortak saltanatı hükümdarlığında milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz ila bin dört yüz elli sekiz yılları arasına tarihleniyor. New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenen kavanozlar, traverten Mısır kaymaktaşından oyulmuştur. Bu maket küp, Krallar Vadisi'ndeki Hatşepsut'un mezarının K V yirmi önündeki bir temel yatağında keşfedilen nesneler arasındaydı.
bin dokuz yüz üç ila bin dokuz yüz dört yılı arasında, Yukarı Mısır'dan, Töbes, Krallar Vadisi, Hatşepsut'un mezarı K V yirmi, temel yatağı, Davis ve Carter kazılarıyla ortaya çıkarıldı. Theodore birinci Davis koleksiyonuna geçen eserler, bin dokuz yüz on beş yılında Theodore birinci Davis'in vasiyetine eklendi. bin dokuz yüz üç yılında Davis tarafından buluntular bölümünde satın alındı ve bin dokuz yüz on beş yılında müzeye miras bırakıldı. Bu silindirik kavanoz, sedir reçinesi ile doldurulur. Kalsit, kaymaktaşından oyulmuştur. on sekizinci Hanedan dönemine ait Deir el-Bahari, Mısır'dan ele geçmiş ve Londra Petrie Mısır Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor.